Herkese selamlar, saygılar. Ankara'da 9 koşulu çift altılı ganyan program bizi bekliyor. Günün birinci koşusuyla beraber ilk altılı ganyanın startını vereceğiz. Muhtemelen ön tarafta yalnız kalacak olan 2 numaralı İspanoz'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı izleyebiliriz. Benim birinci planda önereceğim safkan olacak. İlk ciddi rakip 7 numaralı Yes Gracias olacak. Üst taraftaki rakiplerine oranla henüz kendini tam manasıyla ispat edememiş bir isim olsa da hayatının ilk çim pist koşusunda düzlüğe yerlerde çıkmasına rağmen düzlükte etkili ataklarla gelip koşunun üçüncülüğünü elde etmişti. Bomboş sikletiyle ön tarafta İspanoz'un üstüne olası bir şekilde bir isim erken gider tempoyu olanın üstüne çıkartırlarsa 7 numaralı Yes Gracias bundan sonlarda istifade edebilir. Benim ikinci planda önereceğim safkan olacak. 1 numaralı İsenbuga ve 4 numaralı Kapırsan da sprinter yapılarıyla sonlarda şans alacak diğer isimler. Günün ikinci koşusunda 6 numaralı Habbe son koşusunda beklentileri tam manasıyla karşılayamamış olsa da bu rakiplerinden birkaç adım önde benim alternatif banko olarak önereceğim isim olacak. 1 numaralı Öztek Bey, 2 numaralı Aldagör ve 3 numaralı Erdi Bey bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilecek isimlerdir. Günün 3. koşusuyla beraber yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturacak mücadele izleyeceğiz. Son koşularında, son iki koşusundaki elde ettiği ikincilikleri ya yarınki rakiplerine yetebilecek düzeyde olan 3 numaralı Emiray Dafne kazanmasını beklediğim isim. Daha farklı kurguya gidip bu ayağa at yazarsanız ekürlerden 2 numaralı Kelpi'yi değerlendirebilirsiniz. 3 numaralı Emiray Dafne benim yalnız başına bırakacağım isim olacak. Günün 4. koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanın startını vereceğiz. 6 numaralı Baba Deniz benim ilk planda önereceğim isim olacak. 7 numaralı Son Silah ikinci planda, 5 numaralı Çağlayan Deniz üçüncü planda, 2 numaralı Demir Azalım da 3. sırada önereceğim isimler olacak. Günün ikinci ayağında yarış yaşamını bu koşuyla başlayacak isimler arasında 6 numaralı Voice of Khan aldığı hazırlıklarına istinaden bence kazanmaya yakın duruyor. Rakip hanesinde önereceğim sıralamam 3, 2, 7, 10 şeklinde olacak. Günün 6. koşusu ikinci altılı ganyanın 3. ayağında 5 numaralı Tulumar Alternatif Bankom 4, 1, 3, 2 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün 7. koşusunda 3 numaralı Iron Hoof ve 2 numaralı Marco King rakiplerinden birkaç adım önde. Biraz daha geniş ölçekli kurgularda 1 ve 6 numaralı safkanları değerlendirebilirsiniz. Günün 8. koşusunda 2 numaralı Hood River'dan etkili bir performans bekliyorum. Ama şablonumda hepsi olacak. 2 taksim hepsi şeklinde yazdım. Günün kapanış ayağında aldığı hazırlıkları rakiplerine göre biraz daha iyi olan 3 numaralı Chesta Hedron kazanmasını beklediğim isim net bank olarak önereceğim safkan olacak. Daha farklı kurgularda at yazmak isteyenler ya da bahis oyunlarına katılmak isteyenler 8, 5, 4 sıralamasını değerlendirebilir. Herkese bol şans dilerim.